Abi çok uzun bir aradan sonra Skyrim devam. En son Ulu Hotkar'a çıkıyorduk. Bakalım. Devam edelim. Yolumuz başımıza neler gelecek. Neler göreceğiz. Çok uzun bir yol var. Bu yolu bir şekilde tamamlarız ama yani bu Ulu Hotkar'a çıkmayı da hiç sevmiyorum. Burası çok uğraştırıcı. Ulu Hotkar'da şimdi şey yapacağız. Kırsalarla tanışacağız diyeyim. Bu çar daha tanışmadı çünkü kırsalarla. Kırsalarda şey. Biz Nida atabiliyoruz Dragonborn olarak. Ama bu biz Dragonborn'uz diye atabiliyoruz.
Keep an eye out for wolves if you're headed up the path to. I.
Altyazılar niye yok? Ben seviyorum. Kaç. Oğlum benim ayarlarım değişmiş lan. Diğer bilgisayarda oynuyordum. Buna geçince acaba ayarlarım mı sıfırladı? Her neyse. Neyse işte herkes Nida atamıyor abicim bu devirde. Ama işte kırsalar bunda uzun uzun eğitimler alıyorlar. Çok uzun eğitimler alıyorlar. Ve atmayı başarıyorlar. Böyle vursam çok mu yukarıdan attım? Yo. Abi yenilenmeye baksana elemandaki. Ya bug'da kalması bu arada aşağı inse benim vurduğum 3 hit boşa gidecek. Aşağı yanıma gelene kadar canım fullleyecek zaten. Geldim. Şey kalmadı. Benim çar kaç level? 12.
Lan. Ben ne anlatıyorum? Ben bir şeyler anlatıyordum ama unuttum ya. Ha, burada anıtlar var işte, yazılar var. Emblem 7. Red Mountain went away humble. Understand how the strong voice. Anladın? Ben anlamadım. Anlatırsın. Abi git git bitmiyor burası da ya. Survival modda ben Survival modu normalde seviyorum. Gerçekten eğlenceli geliyor. Ama oynamamamın tek nedeni burası. Abi sürekli ben bu merdivenle nasıl çıkayım ya? Deli misiniz amına koyayım? Ben şey almış mıydım elemandan? Selamünaleyküm, ben geldim.
So, a Dragonborn appears at this moment in the turning of the age.
Turning of the Age. Dragonborn gözüktü. Bu işte çağın değişimi galiba diyor. Senin tarihine cevap verdim gibi bir şey diyoruz.
We will see if you truly have the gift. Show us, Dragonborn. Let us taste of your voice.
Göster bize Dragonborn nefesinin işte şey tadını, sesini, osunu, busunu.
Strike
Şunu diyor.
with the power of your voice.
Bize buna saldır diyor. Strike.
Dragonborn, it is you.
Dragonborn, gerçekten sensin. Ulu Hrothgar'a hoş geldin.
Welcome to High Hrothgar. I am Master Arngeir.
Ben Master Arngeir, I speak the Greybeards adına konuşuyorum.
I speak for the Greybeards. Now tell me, Dragonborn,
Şimdi söyle Dragonborn. Neden buraya geldin?
why have you come here?
Çağırdın amına koyayım. Çağrışına cevap verdim Master.
We are honored to welcome a Dragonborn to High Hrothgar.
Ulu Hrothgar'a Ejder Doğan işte gelmesine çok onurlandık.
We will do our best to teach you how to use your gift in fulfillment of your destiny.
Bu hediyeyi nasıl kullanacağını sana güzelce öğreteceğiz işte, kaderini ya, anladınız amına koyayım. What is my destiny? Kaderim ne de benim diyor.
That is for you to discover. We can show you the way, but not your destination.
Bunu sen keşfedeceksin diyor. Biz sana yolu gösteririz diyor. What your destination? Bir şey kaçırdım oraya.
Who are you? What is this place? I want to find out what it means to be Dragonborn. I am ready to learn.
You have shown that you are Dragonborn. You have the inborn gift. But do you have the discipline and temperament to follow the path laid out for you?
Doğuştan gelen bir şeymiş, yetenekmiş. Ama bu disiplin ve temperament follow the...
That remains to be seen.
Burayı bilmiyorum temperament.
Without training, you have already taken the first steps towards projecting your voice into a Thu'um, a shout. Now let us see if you are willing and able to learn.
Bakalım bunu öğrenmeye ne kadar uygunsun gibi bir şey dedim.
When you shout, speak in the language of dragons. Thus your dragon blood gives you an inborn ability to learn words of power.
Ne zaman bağırırsın diyor. Ejder dilinde işte konuşmaya başlarsın diyor. You speak in the language of dragon.
All shouts are made up of three words of power.
Okay, kaçırdım. All shouts made. Bütün shoutlar 3 güçlü şeyden, kelimeden oluşur diyor.
As you master each word, your shout will become progressively stronger.
As master each word.
Master Einarth will now teach you Ro, the second word in Unrelenting Force.
Master Einarth. Master Einarth bize Ro'yu öğretecekmiş. Unrelenting Force'daki ikinci kelime.
Ro means balance in the dragon tongue.
Ro'nun anlamı işte dengeymiş.
Combine it with Fus, force, to focus your Thu'um more sharply.
Combine'la Fus'la Force'la ananın ama amına koyayım, çeviremiyorum, çok hızlı. Benim bu ha. Ne bakıyorsun lan? Oğlum aynısınız lan siz. Ben yok. You learn.
You learn a new word like a master.
Bir usta gibi öğreniyorsun diyor.
You do have the gift. But learning a word of power is only the first step.
Gerçekten doğuştan gelen bir özelliğim var diyor. Ama bunları öğrenmek ilk adım diyor.
You must unlock its meaning through constant practice in order to use it in a shout.
Önemli olan you must unlock the meaning to unlock the practice.
Well, that is how the rest of us learn shouts.
Anlamak gibi bir şey dedi de.
As Dragonborn, you can absorb a slain dragon's life force knowledge directly.
İşte Dragonborn'lar Dragonborn ejderhalardan şey öldürdüğünde onlardan güç emiyor diyor.
As part of your initiation, Master Einarth will allow you to tap into his understanding of Ro.
Ya bu bana işte gücü verecekmiş sanırım.
Now, let us see how quickly you can master your new Ro.
Tamam diyor. Ne kadar kısa sürede şey diyor.
Use your unrelenting force shout to strike the targets as they appear.
Target nerede amına koyayım? Ha. Target'a saldır diyor. Ne kadar hızlı öyle öğrendiğimi görmek istiyorlar. Değil mi? Find out ha?
Well done. Again.
Ne sandın yarram? En güçlü Dragonborn ben olacağım.
You learn quickly. Once more.
Hızlı öğreniyorsun. Bir kere daha.
Impressive.
Etkileyici.
Your Thu'um is precise. You show great promise, Dragonborn.
Precise. Precise ne demek ya?
We will perform your next trial in the courtyard. Follow Master Borri.
Ha, şey diyor. Diğer eğitim courtyard'da, ön bahçe gibi bir şeyle olacak diyor. Master Borri'yi takip et diyor da Master Borri beni takip etsin. Anladın? Master Borri hadi de. Oğlum eskiden benim klavye seslerim bu kadar gelmiyordu. Niye şu an geliyor ya?
We will now see how you learn a completely new shout.
Yani şu anda şeyi görecekler diyor.
Master Borri will teach you Wuld, which means whirlwind.
Sıfırdan bir şeyi nasıl öğreniyorsun onu göreceğiz diyor.
You must hear the word within yourself before you can project it into a Thu'um.
Çevirme üşendim.
Approach Master Borri and he will gift you his Wolf.
İşte bana bu buldu hediye edecekmiş. Master Borri. Gel. Learn the...
Now we will see how quickly you can master a new shout.
Tamam diyor ki şimdi bir şey göreceğiz diyor. Yeni bir şartla nasıl ne kadar hızlıca şey alıyorsun diyor.
Master Wulfgar will demonstrate whirlwind
Ya hadi biliyorum ama ben buraları oynadım ama.
sprint. Then it will be your turn.
Yani bilmeyen de yoktur bence.
Master Borri. Rex! Wolf!
Ben de geçerdim ki.
Now, your turn.
Now my turn mu? Okay.
Stand next to me. Master Borri will open the gate. Use your whirlwind sprint to pass through before it closes.
Kolaydı.
Your quick mastery of a new Thu'um is... You are now ready for your last trial. Retrieve the horn of Jurgen Wind. Remain true to the way of the voice, and you will return.
Tamam.
Breath.
Bir şeye bakmam lazım benim. Aynen.
Focus.
Bir hastalık var. Sıkıntı yok. Şimdi dedi ki bana işte son bir tane eğitim tarzında görevim var dedi. Bir tane şey var dedi. Bir yer var dedi. Oradan gidip bir tane kolye varmış, onu alacağım. Ama kolye burada. Şimdi benim görevlerde neler vardı? Golden Club. Bu ne?
Ha, Mercer Frey. Aa, bu şeyin. Bunları da yapayım. Uzaklara gideceğiz. Klimek Aventus Areto. Hayır, istemiyorum. Delvin? Onyx Brave. Bunları geç. Yani şunları şu an yapmayacağım. Şunları bitireyim bir. Bir tanesi burada. Niye göstermiyor onu? Ha, owner, find the owner diyor. Tamam. Ben biliyorum. O yüzden. Normalde oyun bildiğimi bilmiyor. Ananı sikeyim. Dragonborn DLC'si başladı.
You there.
Sen.
You're the one they call Dragonborn.
Dragonborn diye çağrılan sen misin diyor. Yes, I am.
Your lies fall on deaf ears, Deceiver. The true Dragonborn comes.
İşte sen yalan gibi bir şey. True Dragonborn come geliyor diyor.
You are but his shadow.
Sen sadece onun gölgesisin diyor.
When Lord Miraak appears, all shall bear witness.
Lord Miraak Apples shall bear witness.
None shall stand to oppose him.
Kaç. Ananı sikeyim, yok böyle bir kaçış.
I'll carve you into pieces!
Nasıl siktik sizi ama? Ben hiç, bak bir ok attım. Bu heavy mi? Bunu niye böyle yapmışlar? Bu heavy, bu şey.
Ain't every day we get visitors, is it?
Yeni fark ettim oğlum onu bak.
By the It's true, isn't it?
Hadi okuyayım hadi. Normalde hiç okuyasım yok da. Hadi okuyayım. Rodolph. Bu ne ya? Your little stunt my... I know my uncle is here.
Anlamadım. Şunu okuyayım. Tamam, diyor ki board the vessel Northern Maiden, dock the Raven Rock, take it to Windhelm, then begin your search, kill the false Dragonborn known as Yakup before he reach Solstheim, return with the word of your success and Miraak shall be most pleased. Tamam, diyor ki işte bu North Maiden'dan Raven Rock'a şey yap diyor, Dock'la diyor, take it to Windhelm. The begin, sonra aramaya başla diyor. Yalancı Dragonborn'u şey yap diyor. Yok yok et diyor işte. Solstheim'e gelmeden diyor o.
A dragon has attacked Whiterun. How could mere men bring down such a beast?
My sister Camilla, yeah, an ornament. <laughs> I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget this.
Allah selamet versin.
You've done a great thing for me and my sister.
Oh, what happened?
Bu görev tamam. Şimdi ne var? Bu var. Bunu geç. Abi biri şurada, biri burada. O zaman ilk şöyle yapacağız. Belli oldu bizim olayımız. Buradan buraya gidiyoruz. Beni Solitude'e götür.
Need a ride? Where do you want to go? Climb and back and we'll be off. First time to Solitude? Beautiful old city, capital of Skyrim, but I'm sure you already knew that.
Evet şey. Capital. Oğlum Türkiye'nin Çanakkale'ye ne diyorduk ona? Başkent, başkent. Aynen. Skyrim'in başkentiymiş burası. What's up bro?
If you've come to Solitude to join the Legion,
They can't hurt Uncle Roggvir. Tell them he didn't do it.
Positions.
Sorry, you need to go home. Go home and stay there until your mother.
Bunun kelleyi kesecekler. Ben gidiyorum. Benlik bir şey yok.
What's up bro?
So, what do we have here? I don't deal in land or property. Now, if you're looking for goods, you've come to the right person. Oh, <laughs> wait. Did you say Golden Glow Estate? My apologies.
My apologies.
I'm sorry to say I know very little about that bee farm, was it? Maybe I did, maybe I didn't. I can't be expected to remember every deal I handle.
Bribe ne demek ya? What would it take to identify the buyer?
Good riddance to bad rubbish, I say.
Identify the buyer for... Bribe deneyeceğim.
Well, now that you mention it, there is something I've been trying to get my hands on. I have a buyer looking for a case of Firebrand wine. There just so happens to be a single case in the Blue Palace. Bring it to me, and we'll talk about Golden Glow
Seems there's always more to
Tamam, ele
Estate.
be done.
geçirmeye çalıştığım bir şey var diyor Blue Palace'ta. Bu artık ne olduğunu tam anlamadım. Onu getir diyor. Anladım, biliyorum ne olduğunu da anlamadım yani. Bunu getir diyor. Anlatayım diyor galiba. Blue Palace'ta Blue Palace tarafta. Çiçek böcek bedava kardeşim.
They say Stormcloak murdered the High King with his voice, shouting him apart.
Don't take this the wrong way, but you look a little sickly.
Evet hastayım, doğru diyor amına koyayım.
I wish only to graduate and enroll with the Legion. My drums will lead our troops to victory.
Vurdum. Ananı sikeyim, nereye düştü ya? What's up bro? This is mine. Goodbye bro. Oğlum yemek kokusu geliyor. Ölüyorum açlıktan şu an var ya.
Ozanlar Birliği burada bir yerdeydi. Ozanlar Birliği. Burası mıydı? Bahçeliydi böyle. Her yer bahçeli.
You'll help me. You help people, right? That's what you do.
Ne oluyor lan?
Please, take pity on an old madman.
Ama al oğlum.
Oh, thank you. Divine's bless. My master has abandoned me, abandoned his people, and nothing I say can change his mind.
Seni masanı terk etti.
Now he refuses to even see me. He says I interrupt his vacation.
Seni görmeyi reddediyor.
It's been so many years. Won't you please help?
Niye bu? Neden masanı bırakmıyorsun?
Oh, you just don't understand.
Anlamıyorsun.
Without him, I am not free.
Onsuz ben özgür değilim.
Without him, I am doomed. All of his empire shall fall into chaos.
Onsuz işte şeyim. Ne? Nasıl yani?
Last I saw him, he was visiting a friend in the Blue Palace. But no one as mundane as the Jarl. No, no, such people are below him. No, he went into the forbidden wing of the palace to speak with an old friend. Said it had been ages since they had last had tea. Oh, and you'll need the hip bone. It's very important. No entering Pelagius's wing without that.
Hip hop. Hip, bu ne lan?
Uh-huh.
Hip hip hop. Hip hop hop. Böyle bom. Hop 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 hip hop hop. Ol diye bir şey yok mu ya burada? Ha. Arayabiliyor muyum acaba? Hip hop. Pop pop pop. Neydi ki o ya? Çok merak ettim. Kaybettim. Neyse. Bu göreve de bakarız ya. Pop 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 pop. Al babuş. I have the Firebrand wine.
Ah, I see you have the wine. Good. Can't have the buyer getting impatient and looking elsewhere for this, can we? Here, take this. I certainly can't use it, but I suppose I need to pay you something for the goods. Not at all. I consider it an investment in prolonging my life. As far as Golden Glow Estate goes, I'll tell you what I know. I was approached by a woman who wanted me to act as the broker for something big. She flashed a bag of gold in my face and said all I had to do was pay Aringoth for the estate. I brought in the coin and walked away with her copy of the deed.
Not at all. I tend not to ask too many questions when I'm on the job. I'm sure you understand. However, I did notice she was quite angry, and it was being directed at Mercer Frey. In this business, we rarely deal in names. Our identity comes from how much coin we carry.
I think you are lying to me.
Look, that's all I know. I never promised you I'd have all the answers. Now, since our transaction is done, I'll be on my way.
Orospu çocuğu tam söylemedi. Tam söylemedi. Az daha çalıyordum ha. Bel alışkanlığı. Bir göreve döneyim hemen. Bunu boş ver. Bu gidecek. Bu gitsin. Bunun yolu uzun. Bu gidene kadar ben bu görevi halledeyim. Yolum uzun gör güzelim. Vakit doldu ben gideyim. Erken yaşta
Please, take pity on an old madman.
I'd be a lot warmer and a lot happier with a belly full of meat.
Oğlum daha yeni bir dolar verdim. Bir sent, bir septim. Dolar ne alaka amına koyayım. Tüm tuşlara basıyorum şu an. Neyse. Bu bölümü burada bitireceğim. Tamam. Ya Faendal senin elini kolunu gözünü. Neyse bay ya.